Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittakullah ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Qala Allahu Teala fi kitabihil kerim. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi edkhilni mudhala sidqin ve akhrijni muhraca sidqin ve ce'alli min ledunke sultanen nasira. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, her gün Es-salatu hayrun minen nevm, namaz uykudan hayırlıdır çağrısıyla açarız gözlerimizi sabaha ve sabahın Rabb Yüce Yaratıcının huzuruna çıkarız. Ölüm hallerinden biri olan uykudan bizi uyandıran Rabbimizi hamd ile tesbih ederek başlarız gündelik hayatımıza. Senin adınla ölür ve dirilirim Allah'ım diyerek başlanan her yeni günde onun rızasını gözetme, onunla var olma ve onunla yaşama irademizi ortaya koyarız. Bütün canlılar, kurtlar, kuşlar, böcekler, kısaca bütün arz ve sema onu tesbih ederken yakışmaz mümine bu evrensel senfoninin dışında kalmak. Karanlıktan aydınlığı sıyırıp çıkaran ve taze güne eriştiren Allah'a hamd etmeli şimdi. Abdestle ruhumuza can katar, çoraklaşan benliğimizi sabah namazıyla onun lütuf ve inayet yağmurlarına sunarız. Bir sığınıştır sabah namazı, bir dua ve yakarış. Bereketine ve himayesine muhtaç olarak onun öğrettiği duayla sesleniriz ona. Girişeceğim her işe doğruluk ve içtenlik üzere girmemi nasip et Allah'ım. Bırakacağım her işten de doğruluk ve içtenlik göstererek çıkmamı sağla ve bana katından destekleyici bir güç, bir tutamak bahşet.
Sonra bir mümin dikkati ve inceliği ile sokuluruz hayata. Vardiyaya koşan ayaklarımız, makinelerle buluşan ellerimiz, yaptığımız işe dikkat kesilen gözlerimiz ve kulaklarımızla bir kıyam ve şükür halidir aslında yaşadığımız. Emekle yorulan ekmeğimizi de ona borçluyuz çünkü. Ne mutlu sabah namazıyla başlayan günü bir ibadet bilinci içerisinde geçirenlere, ne mutlu hayatı hep bir sabah tazeliği içinde yaşayanlara. Kâle aleyhissalatu vesselam, اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh ve es'elullahi li ve lekumut tevfik. Barakallahu lena ve lekum ve lisâiril mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvât inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vat. Elhamdülillahi hamdel kâmilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Fekâlallahu Teala İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Sadakallahu azim. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi, ülkemizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik, güzellik ve nimetler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işitir ve kabul edersin. İbadallah, ittakullah ve ati'uh. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Şüphesiz Allah adaleti, yararlı amelleri en güzel bir şekilde yapmayı ve akrabalara yardım etmeyi emrediyor. Her türlü edepsizlik ve çirkinliği, haram ve kötülüğü, azgınlık ve zulmü yasaklıyor. O, düşünüp tutasınız diye size böyle öğüt veriyor. Wahrlich, Allah gebietet, gerecht zu handeln und uneigennützig Gutes zu tun. Und er, und, und er verbietet, was schändlich, abscheulich und gewalttätig ist. Er ermahnt euch. Vielleicht werdet ihr die Ermahnung annehmen.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.